Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz etilen propilen kauçuk. Bir diğer deyişle EPDM ve EPM kauçuk. Bugün bunların nerelerde kullanıldığını, neden kullandığım, iyi ve kötü yönleri, daha avantajlı ve dezavantajlı yönleri ve diğer kullanım alanlarından birazcık bahsedeceğiz. İlk olarak neden tercih ederiz ve güçlü ve zayıf yönleri nelerdir? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Öncelikle etilen propilen kauçukları olan EPDM ve EPM kauçukları, propilen ve doymamış diyenin kopolimerizasyonuyla üretilen bir çeşit polimer materyaldir. Bu kauçuklarda bir polimer çeşidi olarak ilk akla gelen özellik düşük camsı geçiş sıcaklığına sahip olmalarıdır. Bir diğer sahip olduğu özellik ise hava şartları ve ışığa karşı mükemmel bir dayanım göstermeleridir. Mükemmel dolgu uyumluluğu, mükemmel elastikiyet, düşük sıcaklıklarda ortamlara karşı gösterdiği mükemmel dayanım ise bir diğer özelliklerindendir. Birazcık teknik özelliklerine bakacak olursak, ekranda gördüğümüz gibi gaz geçirgenliği oldukça zayıf, yanma direnci zayıf, su dayanımı mükemmel gibi birçok örnek de verebiliriz. Örneğin statik ve dinamik özelliklerinin çok iyi olması nedeniyle otomotiv endüstrisinde hortum ile profiller başta olmak üzere çok geniş kullanım alanlarına sahip. Fakat yapışma özelliğinin kötü olması sebebiyle tekstil endüstrisinde tercih edilmemektedir. Genel olarak ham madde olan kauçuk, bitki öz suyundan elde edilen bir liftir. Doğal kauçuk ağaçların öz suyundan yapılır. Genelde Brezilya, Meksika, Orta Afrika, Doğu Afrika'da yetişir. Kauçuk ve otomotiv ilişkisine gelecek olursak, öncelikle kauçuk günümüzde endüstrinin önemli maddelerindendir. Motorlu ve motorsuz taşıtların tekerleklerinde kullanılır. Şekilde gördüğümüz de bir örnektir. Kauçuk genelde tekerleklerde ısıl oluşum sıcaklığını düşürmekte ve aynı zamanda düşük hava geçirgenliği nedeniyle lastiğin iç katmanında kullanılır. Bir diğer amacı ise lastiğin aşınma direncini ve esnekliğini arttırmak için kullanılır. Son olarak da güneş ışığı ve ozon etkisinden dolayı lastik yanaklarının çatlamasını engeller.
EPDM. EPDM genellikle akışkanlı hidrolik sistemlerinde ve sızdırmazlık sistemlerinde kullanılır. Yüksek katkı oranında fiziksel özelliklerinin iyi olması ve özgül ağırlığının az olması hızlı karışma üretiminin avantajlarındandır. Etilen propilen kauçuk ve otomotiv. İlk öncelikle EPDM contalarda önemli bir yere sahip. Contalar sızdırmazlık ve yalıtım sağlamak için kullanılır. EPDM'in conta ham maddesi olarak kullanılmasında bu sızdırmak özelliğine ve kokusuz özelliğine sahip olması önemli bir rol oynar. Aynı zamanda EPDM'in yırtılma ve aşırma direncinin iyi olması, çekme dayanımının yüksek, ozona dayanıklılığının iyi olması tercih edilme sebeplerinin birkaçıdır. Otomotivde yine bir farklı örneği ise cam filtre. Hırdavat sektöründe conta elemanı olarak kullanılan EPDM yine otomotiv sektöründe cam filtresi olarak çok sık tercih edilir. Yapısında zararlı maddeler içermediğinden dolayı yoğunca olarak tercih edilmektedir. Aynı zamanda çok fazla tercih edilmese bile özel tasarım üzerine EPDM araba koltukları için üretilmektedir. Etilen propilen kauçuk uygulanan işlemler ve diğer kullanım alanlarından da birazcık bahsedecek olursak, öncelikle tasarım ve ölçülendirme işlemi yapılır, ardından seri kesim işlemi uygulanır, baskı yapılır, bantlama işlemi uygulanır ve son olarak da montaj yapılır. Diğer bir kullanım alanlarına da değinecek olursak, otomotivde büyük yetkiye sahip olan EPDM ve EPM kauçukları aynı zamanda tüp ve hortum yapımı, tenis kortları, koşu sahaları, fitness salonları, ses izolasyonu ve ısı izolasyonunda kullanılır. Yani kısa olarak bu etilen propilen kauçuğu hayatımızda önemli bir yere sahip, otomotiv sektöründe ise bize yaptığı kolaylıklar sayesinde hayatımızı kolaylaştırmıştır. İyi günler arkadaşlar.